Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kupa kasma taktiğini göstereceğim. Eğer bu gelmek istiyorsanız kanalıma aşağıdan bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlere çok güzel bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Adamlara saldırmayacaksınız ve çimenliklerin içinde saklanacaksınız. Eğer adam geldi diyelim, ne yapacaksınız biliyor musun? Crow sahibi, Crow'unuz varsa atlayarak kaçabilirsiniz. İlk önce adamın üstünde bu şekilde ultinizi doldurun. Özel gücünüzü. Tabii ben öldürdüm. Siz öldürmeyin arkadaşlar. Yoksa ölecektim ben. Böyle istediğiniz şeyi kutuları da alabilirsiniz.
Biri yok mu ya? Biri biri. Yok yok.
Sonra böyle bu şekilde çimenliklerin içinde saklanacaksınız.
Allah'ım ya.
Bu arada şuralara daha yakın olsa daha güzel olur.
Allah'ım yarabbim ya.
Tamam. Bura gayet iyi arkadaşlar.
Ben uzanak emzirim. Hayvan ol hayvan.
Sen
Ay.
yat bakayım yanında.
Ay ay ayaklarım. Vallahi çocuk beni öldürecek ya.
Evet.
Yaramaz.
Saklandık. Biri gelmedi. Tamam. Çok iyi. Bakın kupamız bayağı artıcı.
Pire boyunla beni ne hallere soktu.
Daha ben önceden biraz daha oynamıştım.
Vallahi ya.
O yüzden bayağı kupa verecek.
Eşol eşek. Eşol eşek.
Bu arada arkadaşlar kupa hilesi falan yok arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Elmas hilesi falan bunlar sizi kandırıyorlar arkadaşlar. Elinizden paralarını alıyorlar. Bedava alıyormuşsunuz gibi gösteriyorlarsa aslında sizden para alıyorlar. Sakın inanmayın. Mesela şu 5 kişi kala çıkmayın. Ha, 4 kişi kaldı ya, direkt çıkın. Her türlü eksi yemeyeceksiniz çünkü. Şu biraz sakat. Evet. Bayağı sakat, biraz değil. Ver birbirini yesin mi? Dayı. Ana. Öldük ama 3. olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada Crow'u evet 21 rütbe yapıyorum da şimdi. Evet, biraz daha oynayalım. Şimdi aha şöyle
Gel. Mokoko. Mokoko.
internetim az diyor galiba, ne bileyim.
Mokoko.
Saldım.
Mokok. Mokoko.
Ben direkt buraya saklandım.
<laughs> Mokokosu çok o.
Şimdi Beni görmedi değil mi? Evet, görmedi.
Mokoko mokoko.
Beni görmediyse bayağı iyi arkadaşlar.
Aşk böceğim benim.
Bu arada telefonun hoparlör kısmını kapatmamak için elimden geleni yapıyorum.
Aşk böceğim. Aşk böceğim benim.
Yoksa sesim az geliyor.
Aşk böceğim. Seni ben yerim. Yerim yerim yerim.
Allah, öldüm. Öldüm mü lan? Şey öldü bu arada. Aga be. 4 kişi kaldı. Hadi 3 kişi kalsın. Ya da 2 kişi kalsın. Yani teke tek kalalım.
Gümbür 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 gümbür. Hoptili hopti hoptili hopti mokoko.
Direkt çıkacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada elim terlememesi için ben kendime parmaklık aldım arkadaşlar. Onun linkini, parmaklıkların linkini de yorumlara açıklamaya bırakırım belki. Belki ama. Beğenirseniz ben size şeyde YouTube'da paylaşırım resmini. Orada beğenirseniz atarım linkini. Hadi lan. Bir azalmadılar ha. Savaşmıyor mu? Leon. Sıkıntı. Evet, 3 efsanevi kapışacak. Leon alır büyük ihtimal. Alır oğlum her türlü ya. İzleyelim mi? Yok, Spike alır gibi duruyor. Yok yok. İmkansız. Aa, Spike aldı lan. Yemin ederim Spike aldı. Tamam, artık yeter, abarttık yani.
İmdat mokoko.
20 düşman yok etti ya. Basket tekrar oynatacağını tıkla, bunu yaparız.
Komşular gelin.
Aynen lan, onu yapabiliriz.
Gelin kurtardı.
Şöyle mi? Crow'la devam edeyim. Bence Crow'la devam. Tamam. Şimdi devam edelim. Orada tekli oynamanız şart arkadaşlar. Kupayı kazanmak istiyorsanız.
Allah geliyor Allah. Yürü git lan. Yürü git. Bu benim gerçek hesabımda var. Gerçek hesabım benim kayboldu. Bunun ismi Meg'di değil mi? Bayağı unutmuşum ben bu oyunu ya. Oldum ben. Eski oyuncuydum. Unuttum. Oyunu. Aga be. Lan yürü git. O kadar old değilim. Görenle bir şey. O oyun ilk başladığından beri oynuyor zannedeceğim. Search geldiğinden beri oynuyor. Yani şey yokken, Search geldiğinden beri oynuyor derken. Şey yokken başladım ben oyuna. Neydi ismi ya? Neydi lan ismi, unuttum. Kutu. Kutu. Savaş kutusu varken başladım. Hani savaş kutusu büyük kutu vardı ya. Mega kutu yokken başladım. İşte. Uzatmaya gerek yok. Leon beni salmayacak. Çakal ya. Sal beni, bir sal, bir sal. Abo sıkıştık yemin ederim. Aradan sıyırabilir miyim? Yemin ederim sıyırdım ha. Ben şuraya geçiyorum. Ay abi ya. Burada pusuyormuş şerefsiz ya. Abi böyle bir şey yok bu arada. Adam oraya geçmiş. Bekliyor abi adamları ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşım? Allah geldi o. Abi bu karakter çok tehlikeli ya. Tamam şunu da alak. Allah alamayacağız galiba. Hadi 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 hadi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey dünya üzerinde yok arkadaşlar. Benim kupa kaybetmemem gerekiyor ya. Ne yapıyorum oğlum ben? Benim kupa kaybetmemem gerekiyor. Arkadaşlar size işte pusma taktiğini falan göster. Ben şunu direkt öldüreceğim derken oyuna başladı. Telefonunda biraz sıkıntı var galiba arkadaşlar. Geç başladığına göre. Ay ortası doluyor arkadaşlar. Oradan kaçıyorum lan. Orada da adam var. Bir dakika, bir dakika, bir sakin olun. Aga sinirlendiler ya.
Zahmet bize de hastalık kardeşim. Ne? Veysel. Veysel zannettim lan ismini. Tamam. Şunu da bir zahmet bana sağlık geliyor. Hop gel. Alamam ben bunu. İmkansız abi. Sen gelecek. Anlamam. Görmüyorum adamın gücünü ya. Alamadım ben. Tekrar oynayalım. Hadi bakalım. Benim kupa kasmam gerekiyor zaten. Etapta bayağı kupam azdı. Ben bir dakikada kastım arkadaşlar biraz. Evet. Gel buraya. Şunlardan toplayalım. Her bize güç veriyor arkadaşlar. Sonlarda falan güçleniriz. Alırız adamları belki.
İnşallah uyutacaksın.
Nita benim canım bayağı zor bu arada. Ya alır beni. Ya ondan kaçamam. Hadi tekrardan çalılıklara saklanıyorum.
Sen babanı çarkına asacağım ha.
Bu şerefsizlik arkadaşlar. Evet, şerefsizlik arkadaşlar bu. Çalılıklarda saklanmayın.
Bıktım illallah.
Şaka şaka saklanın arkadaşlar. Ay, Leon'u aldı. Hadi ben de bunu alırım.
Ne duruyor? Kız ben böyle kız.
Hop tam üstüne. Uy.
Kucağıma alın diyor.
Çok iyi, çok iyi, çok.
Ne kök söktüreceğim kök diyor. Bir büyüyüm diye puf puf kök söktüreceğim diye.
Hop burada da hop. Hop. Yok burada Allah, hop burada da ikisi de. Aldı. O da onu alır diyecektim. Bunlar takım olmuş galiba.
13 yıl sonra gelmiş. Kim?
Yok.
Bu 13 gün sonra evet. 13 yıl. 13. Ya.
Evet.
Bırak da ağzını diyor.
Şimdi en baştan başlayacağız.
Evet ben de. Ben ta nerelerden geldim de. Leylek'ten gelmiş. Ta dağları tepeleri açtım de.
Bu son maç olacak arkadaşlar. Ayrı bir şey daha yapacağım. Hatta ben burada videoyu kapatsam mı? Ben burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öbür videoda gameplay olacak arkadaşlar.
Neydi? O benim nanina.
Yani oynayacağım, taktik mantik göstermeyeceğim.
Sen manyak mı?
Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Nenni.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Nenni. Nenni.
Ve bay bay.
Nenni.